Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Kaplan kitabımı okuyacağım. Kaplanların vücuduna siyah çizgi, kaplanların vücuduna turuncu ve üzerine turuncu çizgi üzerine siyah çizgi gelir. Nadiren de olsa beyaz kaplanlar görebilir. Kaplanlar etçildir. Kaplanlar et severler sadece. Kaplanlar dişleri sayesinde düşmanları uzak tutarlar. Kaplanlar gece avlanmayı çok severler. Kaplanların 1 kilometre uzaktan duyabilir. Kaplanlar yükseğe sıçrayabilir. Kaplanlar yüzücüdür. Kaplanlar balık yerler. Diğerleri büyüyünce tavşanı yakalıyorlar. Başka da bitti. Bay bay. Sonra görüşürüz. Bu masal da burada bitti.